Herkese selamlar saygılar arkadaşlar. CW Enerji hissemizde sizlerle beraberiz. İlk 5 saniyelik yasalarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoya başlıyorum. Özet olarak geçmek gerekirse bu videoda yer alan fikirlerim ve görüşlerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. CW Enerji'nin grafiğiyle başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tepede 410'lu seviyelerde ve 400'lü seviyelerde bir sat sinyali gelmiş. Şurada dikkat ederseniz. Ve arkadaşlar tam 355'li seviyelere kadar geri çekilen CW Enerji şu an 361'de kapattı Cuma gününü. Arkadaşlar ufaktan da MACD olarak genel anlamda MACD'ye ben dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. MACD'de azalan mumları görüyoruz. Zaten renklerinin de koyulaşmasının açık hale geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Önceden gelen bir açıklık var ve boylarına gitgide düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Acaba burada bir al sinyali gelir mi diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Neden? Çünkü mavi ve sarı çizginin de mesafelerinin gitgide şuradan bakabilirsiniz. Şuralardaki mesafelerle buradaki mesafeler gitgiderek azalmış ve birbirini kesme ihtimali doğmuş arkadaşlar. Ama CW Enerji'de etkin olan şey sat sinyalinin baskısı devam ediyor. Acaba 350 seviyelere biraz daha geri çekilip mi toparlayacak onu bilemiyorum ama dönüş yakın gibi gözüküyor. En azından MACD'nin sarı ve mavi çizgisine bakarak bu yorum yapıyorum. Şimdilik bu şekilde söyleyeyim arkadaşlar ama önemli seviyeleri, destek seviyelerini söylemek gerekirse 357, 357'nin altına sarkarsa yaklaşık 350, yani şuradaki seviye de var. Tabii ki de 352 seviyesi de var. Oradan da aşağı sarkarsa arkadaşlar bir nebze daha 335'li seviyeleri deneyebilir. Ama şuralardan destek alıp da kendine bir MACD seviyesinde kısa vadeli bir al sinyali de verecek kafası yaratıyor bende şahsen. KAP'taki bildirimlerine geçersek eğer arkadaşlar dün yani Cuma günü 18.26'da özel durum açıklaması gelmiş marka tescili bildirimi hakkında, onu okuyalım. Şirketimiz tescil başvurusu yapılan CW Defense ibreli markanın Türk Patent Marka Kurumu tarafından 10 yıl süreyle korunmak üzere 5 Eylül 2023 tarihinde tesciline karar vermiş olup ilgili kurum tarafından düzenlenen marka tescil belgesi şirketimize teslim edilmiştir. Kamuoyuna bilgilerini sunarız şeklinde bir KAP bildirimi gelmiş arkadaşlar bu şekilde. CW Enerji'nin tekniğine bakarsak eğer Investing Kısmından eğer. Şöyle aylığa çevirelim. Saatlikte hala satış baskısının devam ettiğini görebiliyoruz. Ama aylıkta neler oluyor? Aylıkta herhangi bir sıkıntı var mı? Sadece nötrlerimiz var iki tane. Ama genel manada al, güçlü al ve güçlü al vermesi bizim için gayet güzel. Alın 15'in üzerinde kalması zaten benim açımdan olumlu bir senaryo çizdiğinin kanaatindeyim arkadaşlar. CW Enerji'nin yeni halka arzı olduğundan dolayı verileri de bu şekilde durdurup inceleyebilirsiniz. Gayet olumlu bir senaryo ortaya koymuş. Ben şöyle grafiği sizin önünüze koyarak videomu sonlandırmak üzereyim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın, iyi günler.